Yer kabuğunda oluşan hareketlenmelerin ve sıkışmaların yüzeye çıkması sonucunda depremler oluşur. Her deprem fay hattı içinde birikmiş olan enerjiyi dışarı salmaktadır. Bu da depremin şiddetini ya da derinliğini birbirine bağlayan bir etkileşim dahilinde gerçekleşir. Türkiye genç oluşumlu bir ülkedir. Bu yüzden deprem sismiklerinin sürekli olarak hissedilmesi normal bir durumdur. Yer küre içerisinde meydana gelen levha hareketleri, sıkışma ve hareketlenme gücüne oranla şiddet seviyesini belirlemektedir. Türkiye'de de kıtasal hareketlenmenin fazla olması deprem sıklığını ve görünürlüğünü artırmaktadır. Ülkemiz genelinde Kuzey Anadolu, Doğu Anadolu ve Batı Anadolu fay hattı olmak üzere 3 ayrı birbirinden büyük deprem hattı bulunmaktadır. Türkiye genelindeki en aktif Batı Anadolu fay hattı, en tehlikelisi ise Kuzey Anadolu fay hattıdır. Türkiye üzerinde meydana gelen deprem hareketlenmeleri şiddet ve fay hattı aralığına göre 1. 5. derece arasında olmak üzere derecelendirilmiştir. 1. deprem bölgesi kendi içinde en riskli alanı oluşturuyorken 5. bölge ise bu derecelendirme içerisinde en az risk grubuna sahip illeri kapsamaktadır. Örneğin İstanbul, deprem riski en yüksek illerden biri olmasına rağmen sahip olduğu ilçeler dahilinde bir kısmını birinci kısımda, bir diğer kısmını ikinci, üçüncü ve dördüncü risk gruplarında bulundurmaktadır. Bu yüzden her bölgenin kapsamış olduğu fay hattı ve aktifliğine göre risk derecesi belirlenmektedir. Batı Anadolu fay hattı, Anadolu'nun batısında doğu-batı uzanışlı, kuzeyden güneye doğru sıralanan pek çok faydan oluşan deprem alanıdır. Türkiye'deki depremlerin iki ana nedeni vardır. Birincisi, Atlas Okyanusu'nun ortalarındaki okyanus ortası sırtının genişlemesidir. Bu genişleme Afrika levhasını kuzeydoğu yönüne hareket ettirmektedir. Afrika, Akdeniz'in altında Anadolu levhası ile çarpışmakta ve altına dalmaktadır. Doğu Anadolu fay hattı Türkiye'nin doğusunda büyük bir kırıktır. Fay, Anadolu levhası ve Arap levhası arasındaki sınır boyunca uzanmaktadır. Doğu Anadolu fay hattı Ölüdeniz çatlağının kuzey sonunda Maraş üçlü bitişmesinden başlayarak kuzeydoğu istikametinde işler ve Karlıova üçlü bitişmesinde sona erer ki burada Kuzey Anadolu fay hattı ile buluşur. Kuzey Anadolu fay hattı dünyanın en hızlı hareket eden ve en aktif sağ yanal atımlı faylarından birisidir. Kuzey Anadolu fay hattı sistemi Anadolu levhasının güneyde Arap levhası ve kuzeyde Avrasya levhasının arasında kalması ve bu sebeple batıya doğru açılma şeklinde hızla hareket etmesi sebebiyle yüksek sismik aktivite göstermektedir. 1100 kilometre uzunluğunda sağ yönlü ve doğrultulu atımlı aktif fay hattıdır. Yaklaşık olarak Van Gölü'nden Saros Körfezi'ne kadar tüm Kuzey Anadolu'yu keser. Tek bir faydan oluşmaz. Pek çok parçadan oluşan bir fay hattıdır. Fay hattında parçalanmış, ezilmiş kayaçlar, soğuk ve sıcak su kaynakları, gölcükler, traverten oluşumları, genç volkan konilerine rastlanır. Hepimiz oturduğumuz yer güvenli mi, deprem tehlikesi var mı diye düşünürüz.
Maden Tetkik ve Arama Genel Müdürlüğü ve AFAD bünyesinde hizmete sunulan yenilenmiş diri fay hatları haritası ile oturduğunuz yerin binanın güvenli olup olmadığını hızlı ve kolay bir şekilde öğrenme imkanına sahipsiniz. Açıklama kısmına bırakacağım linke tıklayarak E-Devlet üzerinden aktif fay hatlarının nerede bulunduğunu ayrıntılı olarak görebilirsiniz. Yeni harita en güncel deprem kaynak parametreleri, deprem katalogları ve yeni nesil matematiksel modeller dikkate alınarak çok daha fazla ve ayrıntılı veriyle hazırlanmıştır. Yeni haritada bir önceki haritadan farklı olarak deprem bölgeleri yerine en büyük yer ivmesi değerleri gösterilmiş ve deprem bölgesi kavramı ortadan kaldırılmıştır. Deprem tehlike haritası risk haritası değildir. Risk haritası olması için bu tehlike haritası üzerinde yapıların, nüfusun deprem anında etkilenme durumunu bilmek, ekonomik kayıpları saptamak ve depremin çevreye vereceği zararları hesaplayarak bu zarar ve kayıp sonuçlarını gösteren harita oluşturmak gerekir. Unutmayalım ki deprem